Müzik odasına geçelim mi?
Babam geldikten sonra çalışsak?
Nasıl istersen.
Ya şimdi aklım onda, ders bölünmesin.
Tamam Nihal'cim. İstersen bugün ara verelim, yarın çalışırız.
Ne iyi olur.
Tamam. Ben de biraz evin işlerine bakarım. Süleyman Efendi günlerdir hesaplar hesaplar diye peşimde.
Teşekkür ederim.
De rien.
Yavaş genç, yavaş ya.
Erken geldin.
Şş, bana bak. Amcam bahçede mi?
Yok evde.
<laughs> Aman aman iyi. Günaydın suratsız.
Tünaydın.
<laughs> Nesi var bunun? Nihal'cim ne oldu bebeğim? Düğüne gelemedin diye mi küstün yoksa?
Aman çok meraklıydım.
Seni düğünde kızlarla dans ederken gördük.
Bülent.
Nerede gördünüz?
Magazinde verdiler.
<laughs> Dans başladığında içeride kamera falan yoktu. Hepsini çıkarmışlardı.
Dışarıda dürbün vardı.
Bülent.
Hey,
Teknede.
İnanmıyorum. Siz düğünü seyretmeye mi geldiniz?
Sen görürsün. Bir daha bir şeyse benden bakalım.
Meraklılar gibi yazık.
Çekil şuradan.
Babanı kontrole mi geldin sen yoksa?
Ya Behlül çekil bak, vallahi fena olacak.
Dürbünle baktınız ha? Çekirdek yediniz mi seyrederken?
Hehehe çok komik.
<laughs>
Bülent tutturdu diye gittik bir kere. Ben hiç istemedim.
Tabii tabii.
Nesrin'le Cemile de istedi.
Onlar da mı geldiler yoksa?
Matmazel bile geldi.
Aa, inanmıyorum.
Ne var? Yemekten sonra tekneyle gezerken düğünün önünden geçtik. Biraz baktık uzaktan, çok kalmadık bile. Ne olmuş yani?
Hiç. İyi yapmışsınız canım. Keşke haberim olsaydı. El sallardım ben size.
Sevimsiz.
Ay nasıl da kızınca yanakları kızarıyormuş.
Ya uğraşma benimle.
Kül kedisi gibi uzaktan baloya da bakarmış.
Behlül.
Ya uğraşma bırak. Hadi üstünde işte denize gidelim.
Yorgunum.
Teknede uyursun. Hadi Behlül lütfen.
Nihal gelmezse gitmem. İnan ki gitmem.
Abla.
Abla. Ne oldu, işin mi düştü?
Ya Behlül ya, ikimiz gidelim ne olur.
Ah tamam tamam. Bir üstümü değiştireyim de sonra belki ablanı da ikna ederiz. Hı? Olur mu huysuz?
Uğraşma, gel gidelim.
Taklım.
Nereye gittin baba?
Kabristana.
Anneme. Keşke bana da söyleseydin Takku.
Erken gittim.
Yarın gidersen saat kaç olursa olsun gelirim.
Bakarız. Bülent nerede?
Behlül'ün kuyruğu ya onunladır. Bülent, babam geldi.